Çünkü Avrupa'ya baktığında yaşam hevesi 100 yaşında bir insanda bile yaşama hevesi var, spor yapıyor. Ya 80 yaşında insanlar, turistler buraya geliyor ya. Ve Türkiye'deki çöpleri temizliyorlar. Düşün. Bizim insanımızın Avrupa'ya gidip onların çöplerini temizlediğini bir düşünebiliyor musun?
Temizleyecekler de bulamayla, çok bulamayla.
Çok bulun. Siz ne dersiniz?
Ayder'de.
Ne edelim abi? İş güç.
Neye geldiniz şimdi?
Bilmiyorum ana sor.
Buna da gel desen gelmez.
İyi ki geldiler.
Gelme desen,
Gelme desen gelmez.
Aynen öyle. Gel desen gelmez.
gelme desen de gelmez.
Git desen de gitmiyor.
Aykiri de aykiri çocuk.
Yani ha bundan iki üç
Ay kirli.
Bu aykiri nereden geldi böyle?
tane ekle altı, altına.
Avrupa insanı nerede öyle atıyorsun?
Avrupa insanı Türkiye'ye geldi.
Sen de git Avrupa'ya. Sen çok güzel bir insansın.
Tü- Türkiye'ye geldi.
Çok Avrupa'ya bir kadınsın.
Yani baca bacada sıkıntı var herhalde.
Ayder'de Galler düzünde önümüze düştü. Minibüsten indiler. Çığlık atıyorlar.
Baca, baca iyi çekmiyor.
Yaşlıca adamlar. No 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 bağırıyorlar.
Kapağı açtığın zaman duman çıkmaması lazım.
Oradaki poşetleri yerden bir poşetleri alışları var o çöpleri.
Belki dolu dolu.
Yani baca bacada problem var.
Poşetleri arabanın içinde poşet alışları var. O çöpleri dolduruşları var.
Baca çekmiyor.
Ben gözlerime görmüşüm. İnanamadım.
Ya tamam da onların bazı tipleridir onlar yani. Bu kadar da abartma.
Nerede çıkayım bir var mıydı?
Bak senin oğlun Hemşin köyünden çıkan bir adam Arjantin tango yapıyor.
Özsen ne güzel.
Tamam o da güzel bir şey de. Onlar 80 yaşında 90 yaşında. Sağ ol.
Kısa kes. Onu geç.
Kısa kes onlar daha güzel.
Senin Köyün Daha Avrupai Boşver.